Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün karı kocaların birbirlerinin gönüllerini celbedebilmeleri amacıyla küçük tüyolarda bulunacağız bazı kardeşlerimize. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bizlere öğretmiş olduğu terbiye üzere. Kendin için istemediğini başkası için de isteme. Kendin için sevdiğini başkası için de iste ve sev prensibine uyarak birçok zaman empati yaparız. Yani bir insan karşıdaki tarafı düşünebilmek amacıyla acaba onun yerinde olsaydım nasıl anlardım, ben bu açıdan ne gibi hareketler yapmalıyım gibi bir empati içine girer. Dolayısıyla karı ve kocalarda bu daha çok rastlanılır. Zira insanların en çok özellikle de evlendikten sonra beraber oldukları kalben ve aklen birbirlerini meşgul ettikleri kişiler ya eşleridir, yani karı ve kocalarıdır, ya da evlatlarıdır. Biz karı ve koca üzerinden gideceğiz. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz empati üzerinden yola çıkarsak kadınlar şöyle düşünürler. Kadınlar derler ki ben eşimin beni direkt sevmesini, benimle direkt ilgilenmesini, bana sözlü olarak sürekli iltifatlarda seni seviyorum, çok güzelsin, aşkım, prensesim, hayatımın kaynağı, canım, cicim vesaire gibi sözleri sevdikleri için kocalarına da genelde böyle yaklaşırlar. Yani kocalarıyla yalnız kalmaya çalışırlar, sadece onunla ilgilenmeye çalışırlar. Hep böyle beleş sözler tabiri caizse sarf ederler. Oysa bu erkeklerin fıtratı ve isteği değildir. Zira bu konuda da erkeğin düşüncesi, fıtratı farklıdır. Peki erkek nasıl düşünür? Erkekler de dolaylı sevgiden hoşlanırlar. Dolaylı fiillerden. Yani isterler ki eşleri kendilerine olan sevgilerini çevresindeki insanlara yansıtsın. Yani eşinin ailesini sevdiği gibi kendi ailesini sevsin. Annesine, babasına, kardeşlerine, dostlarına, komşularına iyi davransın. Eğer benim eşim benim sevdiklerime, benim değer verdiklerime değer veriyorsa bana da değer veriyor anlamı çıkar. İşte erkekler böylesi bir dolaylı sevgiden, ilgiden hoşlanır. Fakat ne yazık ki erkekler farklı düşünür, kadınlar da farklı düşündüğünden dolayı hep birbirlerinin zıddına hareket ederler ve güya birbirlerinin sevgilerini, kalplerini celbetmek adına. Evet, insani ve İslami olarak bu şekilde davranmak büyük bir fazilettir, erdemdir. Ancak kalplerin celbi bakımından bu metot yanlıştır. Mesela erkekler kendi düşündükleri şekilde eşine hareket eder. Yani eşinin ailesine özel ilgi gösterir. Kaynanasına, kayınbabasına, baldızına, kaynına çok fazla ilgi alaka verir. Bazen servetini verir, malını verir, vaktini verir, canını verir. Fakat icabında eve bir saat geç geldiği vakit eşiyle arasında problem çıkar. Neredeydin? Senin babanla ilgileniyordum. İşte annen şunu emretti, onu yaptım. Onları aldım falan yere götürdüm. Kaynanın şöyle bir sıkıntısı vardı. İşte kardeşin zor bir durumdaydı, onunla ilgileniyordum.
Bunların hiçbiri kadını yani eşinizi celbedecek sözler değildir. Belki de tartışmaya, kavgaya vesile olacaktır. Zira eşiniz iç aleminde diyor ki onlarla değil benimle ilgilen. Onlar öncelikli değil, ben öncelikliyim. Yani anlayacağınız kadınlar direkt sevgiden anlar, dolaylı sevgiden, ilgiden anlamaz. Erkeklere gelince erkeklerin de düşüncesi farklı olduğu için kadınlar kendilerine göre hareket ederler. Yani sürekli kocalarıyla yalnız kalmaya çalışırlar. Sürekli iltifat edici sözler söylerler. Ama bir erkek için aslında bir nevi bunlar boştur. Yani havadan cümlelerdir. Çünkü erkekler dolaylı sevgi ister. Yani çevresindekilere karşı sevgi, ilgi, muhabbet, hizmet erkeğin kalbini cezbedecektir. Bu bağlamda şunu kısacası kardeşlerimize tavsiye edebiliriz. Şayet karınızla yani eşinizle aranız bozulmuşsa onlara yapacağınız şey onlarla yalnız kalmak, onlara özel bir program hazırlamak, onları alıp dışarıya çıkmak, geziye çıkmak, tatile gitmek veya pastaneye, lokantaya, sinemaya götürmek. Belki her ne kadar bu bize alışkın bir durum değilse bile işte bunları yaparak eşinizle aranızı düzeltebilirsiniz. Ve onlara güzel bir sözcük söyleyerek seni seviyorum canım, özür dilerim ve küçük bir hediyeyle. Bu şekilde yaparsanız eşinizle yani hanımınızla aranızı düzeltmiş olursunuz. Çünkü daha önce de dediğimiz gibi kadınlar direkt sevgiden anlar ve kadınlar sözlü bir eylem sizden isterler. Yani onlara dilinizi kullanarak bir şeyler söylemeniz onların kalplerini celbetmek için %90 yeterlidir. Ve bayanlara, kardeşlerimize tavsiyelerimiz, şayet eşinizle yani kocanızla aranız bozulmuşsa yapacağınız şey çok kolaydır. Eşinizin ailesinden ve dostlarından sevdiği, muhabbet duyduğu, onların yanındayken kendisini farklı bir alemde hissettiği bir aileyi ailece evinize davet edin. Programsız olsun, eşinizin icabında haberi bile olmasın. Eşiniz eve geldiğinde o aileyi, arkadaşlarını ve kendi ailesinden herhangi birini gördüğünde zaten tabiri caizse yelkenler fora olacaktır. Dolayısıyla onların yanında size de iyi davranacaktır. Ve sizin bu hareketinizi siz her ne kadar işte kusura bakma, özür diliyorum, beni affet, yanlış yaptım gibi cümleler kullanmasanız bile bu erkekler için gayet yeterli, hatta ziyadesiyle kafi bir özürdür, beyandır, sevgi ifadesidir. İşte yapacağımız şey bellidir. Kadınlar direkt sevgiden hoşlanır, direkt ilgi ister. Kocalar ise, erkekler ise dolaylı sevgiden hoşlanır ve ilgiyi sever. Kadınlar sadece fiillerle yetinmezler, söz isterler. Bir kadına 80 sene hizmet etseniz ama bir kere bile seni seviyorum demeseniz sizin o 80 senelik hizmetiniz onların yanında bir nevi havadandır. Ama kocalar ise böyle değiller.
Onlar ise ilgi isterler, hizmet isterler, dolaylı bir sevgi isterler. Şayet bir kocanın gönlünü celbedecek fiilleri yapmışsanız sözleriniz hiç önemli değil. Sanki o kocanın kalbinde sürekli benim karım seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye sayıklıyor vaziyette nefes alışı zanneder. Dolayısıyla birbirimizin fıtratını bilirsek bu bizim için en iyi ve en kolay yol olur. Ve tekrar ediyoruz. Metodumuz doğru olmazsa niyetlerimiz ne kadar halis ve iyi olursa olsun doğru yeri bulmayacaktır. Yani isabet etmeyecektir. Rabbim birbirimizi anlamayı ve birbirimizi anlar vaziyette eylemler ortaya çıkarmayı cümlemize nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.